Ayrılık acısı hocam. İki tane de nokta koymuş. Ayrılık acısı hocam demiş. Zordur ama bir yandan da besleyicidir. Eğer ayrılık acısı diye bir şey olmasaydı biz bu kadar şairden şiir, bu kadar şarkıcıdan şarkı, bu kadar ozandan türkü dinleyemezdik. Aşkın bir de karanlık kuzeni vardır ki o da ayrılıktır. Kavuşamamak, ayrılık, aşk, bunların hepsi ilişkiye dair şeyler. Seni öldürmeyen şey seni güçlendirir. Nietzsche'nin de söylediği gibi. Ama emin ol ki şu anda yaşadığın hisler ileride olmayacaklar. Canın çok mu sıkılıyor? Acı mı çekiyorsun? Geçecek. Çok mu mutlusun? Çok mu neşelisin? Geçecek. İşte bu duyguların hepsi hayatın içinde varlar. Hepsinin de ayrı tatları var. Bence herkes ayrılık acısını en az bir kere yaşamalı. Doktor tavsiyesidir yani. Yaşamalı ki bunun gerçekten insanda neler hissettiğini, kaybetmenin nasıl bir şey olduğunu anlayabilsin. Çocukluğumuzda bir kere en başta yaşıyoruz ya. Ayrılık insanın en temel ve insanı büyüten en başat şeylerden bir tanesi. Önce bir kere anneden ayrılıyoruz. Yani memeden ayrılıyoruz. O bir travma. Sonra aileden ayrılıyoruz. Evden ayrılıyoruz. Bir gün geliyor, bir günde dünyadan ayrılıyoruz. Dolayısıyla ayrılık hayatın kendisini güzel, insanın kendisini de kamil yani olgunlaştıran bir şey. Dolayısıyla tadını çıkart.